Evet arkadaşlar, günaydın, hayırlı sabahlar. Bugün erken kalktık. Hayvanlarımızı gördüğünüz gibi erken bakım yapıyoruz. İlk önce az olanları sağıyoruz. Daha sonra öbür ineklerimizi getirip yer olmadığı için onları da bakacağız. Bugün Zeytin Dağı'na gideceğiz. İlaç atacağız tabii ki de her zamanki gibi. İlaçlama yapacağız. Dalları toplayacağız. Tekrardan görüşürüz. Acıkmış bir paşa. Kendince buralarda bir şeyler yemeye çalışıyor. Evet, buzağları emzirdiğimiz süt yerlerini yalayan bir paşa görüyorsunuz. Şu anda sütün tadına varıyor. Bebişlerin beslenme saati. Paşa. Paşa olmazsa olmaz. Evet, gördüğünüz gibi diğer hayvanlarımız da geliyor. Tabii ki de biraz nazlı nazlı ve suç işleyerekten geliyor. Şimdi bunları bağlayıp sağım yapacağız. Evet, görüldüğü gibi şu anda ineklerimizin hepsi gelmiş durumda. Şimdi bunlar hepsi sağılacak. Sonra zeytinliğe ilaçlama yapmaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda zeytinliğimize gelmiş durumdayız. Şimdi ilerleyelim bakalım. Birazdan ilaç atacağız. Kalan yerlere ot ilaçlaması yapacağız. Biz de bu kesilenlere ipleyeceğiz. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, şu anda ilaçlama yapacağız. Yapmadan önce son bakımları yapıyor. Ayarlamaları yapıyor. Şimdi birazdan başlayacağız. Tekrardan kalan yerden devam etmeye. Evet arkadaşlar, dün buraları atmamıştık. Bugün buraları atıyoruz artık. İnşallah bugün bitiririz.
Evet arkadaşlar, şu anda öğle vakti. Çayımızı da koyduk. Birazdan da yemeğe oturacağız. Bizim artık işçilerimiz acıkmış bulunmaktadır. Evet, şu anda komşumuz da gömeç yapıyor arkadaşlar.
Gömeç yapılma mı?
Değil mi?
Aynen, çok güzel. Tazecik.
Taze taze.
Çıkın çıkın gelin yapın gömecinizi.
Evet. Evet arkadaşlar, öğle yemeğinden sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda yamaçları atıyoruz. Sen görünme. Paşa. Allah'ım oğluma. Merhaba paşa. Ne haber paşa? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tarlada şu an işimiz bitti, eve geldik. Şimdi hayvanları bakım saati ve hayvanları sağmış bulunmaktayız. Yavaş yavaş hepsini bakıyoruz. Köyde hayat böyle geçiyor. Daha çok video atmam için beni takip etmeyi unutmayın. Gazla motor, gazla. Çok meraklı kendini telefonda görmeyi. Evet, akşam yemeğimizi karmış bulunmaktayız. Sabahlık yemimizi de karacağız. Evet. Girmeyeceğim dedi, dikildi.
Bilge! Oğlum. Hop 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 hop. Gel. Hadi bin motora. Hadi bin motora. Hop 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 hop. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hadi hop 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 hop. Evet. Aferin. Bindi benim oğlum. Değil mi? Hadi paşama. Hop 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 oğluma. Hani hani.
Kenarı tarih.
Bilge. Bilge. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. İyi akşamlar.